Dur be ya, kara kızım, isene. Ha? Te bak mama, ha? Ha? Allah'ım yarabbim. Bunları ayrı vermek zorundayız. Ötekinlerden yiyemiyor onlar. Kocamanlar. İzin vermiyor onlara. De, geldi bile. Zıpırları sizi ya. Gir kızım araya, sen de töbele gir araya. Ha? Töbele gir araya. Gir. Gir araya. Gir. Gir araya. Hı, gel. Ha. <clears throat> Bu canavarlardan küçük yavrular çıktılar bakalım. Benim buraya bak, şu canavarlara bak. Şu canavarlara bak. Gel, gel. Hı. Bebişler. Sarı, doydu mu karnın kızım? Hı? Doydun mu sen? <laughs> Doydun mu? Kaçma, kaçma. Göz gene kapanmış. Temizleyelim gözü gene, hadi bakalım. Hadi gözü temizleyeceğiz, hadi.